Bu dersimizde para talebi teorilerini incelemeye devam edeceğiz. Hatırlarsanız geçtiğimiz derste klasik miktar teorisini ve Keynes'in likidite tercihi teorisini, Keynesyen para talebi teorisini incelemiştik ve bu iki teori arasında faiz oranının para talebi modeline dahil edilmesi konusunda ciddi bir fark ortaya çıkmıştı. Faiz oranını para talebi modeline dahil ettiğimizde para talebi ile faizler arasındaki ters yönlü ilişki devletin ekonomiye müdahale etmesi gerektiğinde müdahale etmesi para ve maliye politikalarıyla biçiminde bir sonuç yaratmış idi. Klasik teoride olmayan bir sonuç yaratmış idi. Daha teknik bir ifadeyle söylersek klasik teoriye göre para nötr iken Keynesyen teoriye göre para nötr değildi. Keynesyen teorinin iktisat teorisinde yarattığı bazı iktisatçıların adlandırılmasıyla Keynesyen devrim 1970'li yıllara gelininceye kadar iktisat teorisi açısından önemli sonuçlar doğurdu ve makro iktisadın önem kazanmasına neden oldu. Ve devlet para ve maliye politikalarını kullanarak ekonomiye sık sık müdahale etti. Ve dünyada bu dönem hızlı ekonomik büyümenin ve düşük işsizliğin yaşandığı bir dönem olarak adlandırıldı. Düşük enflasyon, düşük işsizlik ve hızlı ekonomik büyümenin yaşandığı bir dönem olarak ifade edildi. Ve bu dönem adeta bir lale devri olarak değerlendirildi günümüz koşullarında. Ancak 1970'lerin başında ortaya çıkan stagflasyon olgusu Keynesyen aktarma mekanizmasıyla, Keynesyen teorinin ortaya koyduğu aktarma mekanizmasıyla açıklanması mümkün olmayınca hatırlarsanız o zaman Milton Friedman isminde bir iktisatçı ki monetarist yaklaşım denilen ekolün kurucusu Chicago Üniversitesi'nden Milton Friedman. Milton Friedman Keynesyen teoriye ciddi eleştiriler yöneltmişti. Yine hatırlayınız, daha önce tartışmıştık. Friedman, Keynes'in para arzı arttığında faizler düşer biçimindeki başlayan aktarma mekanizmasını bunun sadece işin bir boyutu olduğunu söylemişti. Para arzı artışlarının faizi düşürmesini likidite etkisi olarak adlandırmıştı. Ancak para arzı artışlarının para talebi üzerinde yaratacağı gelir, fiyatlar ve beklenen enflasyon aracılığıyla para talebi üzerinde yaratacağı etkinin faizin her zaman düşmeyebileceği şeklindeki bir sonucu gündeme getirdiğini savunmuştu.
Yani Friedman likidite etkisiyle para arzı değişikliklerinin faizler üzerinde yaratacağı etkiyi likidite etkisiyle gelir, fiyat ve beklenen enflasyon etkilerinin büyüklüğüne bağlı olarak ele almıştı. Ve bu da bize şunu göstermişti, hatırlayınız. Keynes'in ortaya koyduğu aktarma mekanizması her zaman geçerli olmayabilir. Geçersizdir demiyor idi hatırlarsanız Milton Friedman, her zaman geçerli olmayabileceğini savunuyor idi. İşte Keynesyen teoriye yöneltilen bu eleştirilerden sonra Milton Friedman alternatif bir para talebi teorisi ortaya attı. Aslında şimdi ilginç tarafı Milton Friedman tarafından ortaya atılan para talebi teorisinin elde ettiği sonuçlar açısından klasik teoriye daha yakın olmasına karşın geliştirilen teorinin aslında Keynesyen teoriye daha yakın olduğunu söylememiz mümkün. Yani aslında Friedman Keynes'in modelini bir adım daha ileriye götürüyor. Ancak elde ettiği sonuçlar Keynesyen teoriyle taban tabana zıt sonuçlar. Öncelikle Milton Friedman Keynes'in varsayımlarına itiraz ediyor. Neler bu varsayımlar? Hatırlayınız, Keynes geliştirdiği modelde diyordu ki ekonomik birimler servetlerini iki biçimde elde tutarlar: para ve tahvil. Milton Friedman bunun ekonomik birimlerinin portföylerini sadece para ve tahvil biçimde sınırlamanın doğru olmadığını, günümüzde hisse senetlerinin ve fiziki varlıkların, gayrimenkul gibi reel varlıkların da portföylerde ciddi bir ağırlığa sahip olduğunu, bu nedenle modelin genişletilmesi gerektiğini, hisse senetlerini ve fiziki varlıkları da içerecek şekilde genişletilmesi gerektiğini ifade ediyor. Yani Milton Friedman'ın modelinde ekonomik birimler servetlerini para, tahvil, hisse senedi ve fiziki varlıklar biçiminde tutuyorlar. Yine Milton Friedman Keynes'in bir diğer varsayımına daha itiraz ediyor. O da paranın getirisi sıfırdır varsayımı. Friedman buna da itiraz ediyor. Günümüzde diyor paranın getirisi sıfır değildir. Nakdin getirisi sıfır olarak kabul edilebilir ama para dediğiniz kavramın içerisine mevduat büyüklükleri de dahil olduğuna göre ve mevduatların bir kısmı da faiz getirisi elde ettiğine göre, gelir elde ettiğine göre o zaman artık paranın getirisi sıfırdır diyemeyiz. Paranın pozitif bir getirisi vardır diye kabul ediyor ve bu bağlamda bir para talebi fonksiyonu ortaya atıyor. Friedman da Keynes gibi reel para talebiyle ilgileniyor. Şimdi bu fonksiyon size çok karışık gelebilir ama aslında son derece basit bir fonksiyon. Önce değişkenleri tanımlayalım isterseniz. Friedman YP ile sürekli gelir ifade ediyor. Sürekli geliri ifade ediyor. Sürekli gelirin ne olduğunu birazdan tartışacağız. RB ile tahvillerin, bonoların getirisini ifade ediyor. RM ile paranın getirisini ifade ediyor. Ancak artık paranın getirisi sıfır olmadığı için elinizde tahvil mi, portföyünüzde tahvil mi tutacaksınız, para mı tutacaksınız, buna karar verirken sadece tahvillerin getirisine göre veya sadece paranın getirisine göre karar veremezsiniz. Bunu kararlaştırabilmek için tahvillerin parayla getiri oranlarını karşılaştırmanız gerekir ki buna nispi getiri adını veriyoruz. Dolayısıyla tahvillerin getirisinden paranın getirisini çıkartırsanız ikisi arasındaki fark bize tahvillerin paraya göre nispi getirisini ifade eder. Benzer şekilde RE ile hisse senetlerinin getirisini gösteriyor. Hisse senetlerinin getirisi ile paranın getirisi arasındaki fark da bize hisse senetlerinin paraya göre nispi getirisini ifade ediyor. Öte yandan Milton Friedman modele beklenen enflasyon PA ile gösterilen beklenen enflasyon oranını dahil ediyor. Burada amaç fiziki varlıkların getirisinin ölçülmesi. Friedman fiziki varlıkların beklenen getirisinin beklenen enflasyon oranı ile ölçülebileceğini ifade ediyor ve beklenen enflasyon ile paranın getirisi arasındaki fark da fiziki varlıkların paraya göre nispi getiri oranını ifade ediyor. Dikkat ederseniz eşitliğin altında her bir değişkenle para talebi arasındaki ilişkinin yönünü gösteren işaretler var. Sürekli gelir ile para talebi arasında doğru yönlü bir ilişki var. Hisse senetlerinin, tahvillerin ve fiziki varlıkların nispi getirileriyle para talebi arasında ise ters yönlü bir ilişki var. Yani Friedman ilke olarak şunu kabul ediyor. Eğer tahvillerden yola çıkarak örnek verelim. Tahvillerin nispi getirisi, paraya göre nispi getirisi artar ise reel para talebinin bundan ters yönde etkileneceği, yani reel para talebinin azalacağını ilke olarak kabul ediyor veya tersi. Eğer tahvillerin nispi getirisi azalır ise reel para talebinin artacağını ilke olarak kabul ediyor. Ancak Friedman'ın savunduğu şöyle bir durum var. Örneğin tahvillerin getirisinin arttığını kabul edelim. Şimdi doğal olarak tahvillerin getirisi artınca portföylerde tahvillerin ağırlığı artmaya başlayacaktır. Bu da paranın ağırlığının azalması anlamına gelir. Dolayısıyla bankadan paranızı çekip tahvil almaya başlayacaksınız. Ve Friedman şunu söylüyor. Bu durumda bankacılık sistemi mevduat kaybetmeye başlar. Eğer bankacılık sistemi mevduat kaybediyor ise bunun önüne geçebilmek için onlar da faiz oranını yükseltirler. Dolayısıyla Milton Friedman diyor ki bu nispi getiriler kısa dönemde çok büyük bir değişiklik göstermez. Eğer nispi getiriler sabit kalıyorsa, değişmiyor ise o zaman bunların para talebi değişikliklerini açıklamak açısından bir etkileri de olamaz.
Bir diğer deyişle eğer bu nispi getiriler sabit kalıyorsa, çok büyük bir değişiklik göstermiyorsa para talebini sürekli gelirin artan bir fonksiyonu biçiminde yazmak mümkün olabilir. Aslında Milton Friedman'ın geliştirildiği modelde beşeri sermayenin beşeri olmayan sermaye oranı biçimde ifade edilen ve pratikte çok büyük kullanımı olmayan bir ilave değişken daha var. Ancak biz ona değinmedik. Dolayısıyla para talebini Milton Friedman sürekli gelirin artan bir fonksiyonu olarak ifade ediyor. Dikkat ederseniz faiz oranı tekrar para talebi eşitliğinden çıktı. Para talebi fonksiyonunda faiz oranı artık yer almıyor. Bunun sonuçlarına daha sonra değineceğiz. Peki bu sürekli gelir ne? Friedman şunu savunuyor. Niye normal gelir, gayri safi yurt içi hasıla gibi bir değişken değil de sürekli gelir adını verilen bir değişken kullanılıyor? Milton Friedman şunu iddia ediyor. Diyor ki ekonomik birimler iktisadi kararlar alırken sadece bugünkü gelirlerini değil, gelecekte elde etmeyi bekledikleri geliri de göz önüne alırlar. Dolayısıyla uzun dönemde elde edilmesi beklenen gelirin bugünkü değerini hesaplar isek işte buna biz sürekli gelir adını veriyoruz. Milton Friedman bunu sürekli gelir olarak adlandırılıyor. Ancak sürekli gelir bu şekilde tanımladığınızda sürekli gelirin önemli bir özelliği ortaya çıkıyor. Eğer sürekli gelir uzun dönemde beklenen gelir ise, bakınız işte Türkiye'de uzun dönemdeki gelir. Uzun dönemdeki gelir ise eğer bunun kısa dönemdeki analizine bakarsanız düz bir trend doğrusu ile gösterebilirsiniz. Yani sürekli gelir eğer bu şekilde tanımlanırsa sürekli gelir uzun dönemde istikrarlı bir değişkendir. İstikrarlı bir değişkenden kastımız öngörülebilir olmasıdır. Dolayısıyla sürekli gelir istikrarlı bir kavramdır ve öngörülebilir bir değişkendir. O zaman şöyle bir sonuç çıkıyor ortaya. Para talebi sürekli gelirin istikrarlı bir fonksiyonudur. Eğer para talebi istikrarlıysa o zaman paranın dolaşım hızı da istikrarlıdır. Bakınız klasik iktisatçılar gibi Milton Friedman sabittir demiyor. Ancak istikrarlıdır diyor. Yani önceden tahmin edilebilir. Eğer paranın dolaşım hızını önceden tahmin edebiliyor iseniz, sürekli gelir de istikrarlıysa o zaman para sadece yine fiyatları etkileyen bir değişkendir.
Paranın dolaşım hızını önceden tahmin edebiliyor isek ekonomik istikrar açısından kontrol etmeniz gereken tek değişken para miktarıdır. Yani sadece para önemlidir. Bakınız tekrar para nötrdür ve sadece para önemlidir biçimde ifade ettiğimiz klasik teoriye geri döndük. İşte bu nedenle Milton Friedman tarafından geliştirilen bu teoriye modern miktar teorisi deniliyor. Ancak bir kez daha vurgulayalım, Milton Friedman paranın dolaşım hızının sabit olduğunu ifade etmiyor. Paranın dolaşım hızının istikrarlı olduğunu ifade ediyor. Bunun sebebi de para talebinin istikrarlı olması. Yani önceden tahmin edilebilir olması. Bu nedenle paranın dolaşım hızı istikrarlıdır. Paranın dolaşım hızı istikrarlı olduğunda ise tekrar klasik teorinin benzeri sonuçları ortaya çıkıyor. Para nötrdür ve ekonomik istikrar açısından sadece para önemlidir. Milton Friedman'ın bu eleştirileri ve geliştirdiği para talebi teorisinden sonra Keynesyen iktisatçılar da boş durmuyorlar ve özellikle William Baumol ve James Tobin tarafından geliştirilen para talebi teorileri söz konusu. Karekök modeli ya da karekök kuralı olarak ifade edilen. Baumol ve Tobin monetaristlerin spekülatif para talebine yönelttikleri eleştiriler karşısında Keynes'in işlem amaçlı para talebi modelini geliştirmeye başlıyorlar ve alternatif bir model koyuyorlar. Yani Baumol ve Tobin'in modeli aslında işlem amaçlı para talebi modeli. Bu modelde bazı varsayımlar yapıyorlar. Öncelikle kişi gelirinin tamamını her dönemde sabit oranda harcamaktadır diyorlar. Yani örneğin aylık geliriniz 3000 lira ise her gün bunun 100 lirasını harcıyorsunuz. Birinci gün cebinizde 3000 lira varken ayın son günü cebinizde para kalmıyor. Bir ikinci varsayım kişinin gelirinin analiz döneminde sabit olduğu varsayımı altında ve bu sonuçlar çerçevesinde, bu varsayımlar çerçevesinde bir analiz gerçekleştiriliyor. Burada elde tutulan para açısından 3 tür maliyet söz konusu. Bunlardan bir tanesi kaybedilen zaman, bir diğeri aracı kuruma her seferinde ödenen komisyon, bir diğeri de elde para tutarak kaybedilen faiz oranı. Bunlardan ilk kaybedilen zaman anlamındaki maliyet nispi bir kavram, göreceli bir kavram olduğu için ölçümü mümkün değil. Belki gölge fiyatlama yöntemiyle ölçülebilir ama en azından basitlik sağlamak amacıyla bunun ölçülemediğini kabul edebiliriz. Ancak diğer iki maliyet, 2 ve 3. sırada belirtilen maliyetler ölçülebiliyor. Örneğin aracı kuruma ödenen komisyonu toplam komisyon maliyetini B çarpı T bölü K biçiminde özetleyebiliriz. Burada B aracı kuruma her seferinde ödenen Komisyon miktarını, T kişinin gelirini, K da nakde dönüştürülen bono miktarını ifade ediyor. Kaybedilen faiz oranında I çarpı K bölü 2 biçiminde ifade etmemiz mümkün. I faiz oranını biraz önce tanımladığımız, K ise her seferinde nakde dönüştürülen tahvil miktarını ifade ediyor. Böyle bir strateji içerisinde kişinin katlanacağı toplam maliyet fonksiyonunu gamma ile gösterirsek BTK, B çarpı T bölü K ile komisyon maliyetini göstermiştik. I çarpı K bölü 2 ile de kaybedilen faiz maliyetini göstermiştik. İkisini toplarsak toplam maliyet fonksiyonunu gamma ile gösterdiğimiz maliyet fonksiyonunu elde ederiz. Şimdi burada sorun şuna indirgeniyor. Önemli olan bu maliyet fonksiyonunu minimize etmektir. Dolayısıyla katlanacağınız toplam maliyeti minimize etmeniz gerekecektir. Bunu nasıl minimize ederiz? Eğer bu fonksiyonun K'ya göre kısmi türevini alıp sıfıra eşitler ve K için çözersek gamma toplam maliyetini minimize eden K değerini elde ederiz. Bunun kısmi türevini alıp sıfıra eşitleyip K için çözdüğümüzde ise karşımıza şöyle bir sonuç çıkıyor. K eşittir kök içinde 2BT bölü I. Efendim elde tutulacak para miktarı, işlem amacıyla elde tutulacak para miktarı her zaman nakde dönüştürülecek bono tahvil miktarının yarısına eşit. Yani her seferinde para talebimiz K bölü 2'ye eşit. Dolayısıyla eğer durum buysa para talebi fonksiyonumuzu, reel para talebi fonksiyonumuzu K bölü 2, kök 2 de dışarı çıkartırsak sabit terim olduğu için 1 bölü 2 kök 2 kök içinde BT bölü I biçiminde yazabiliriz. Bu durumda işlem amaçlı para talebini eğer kökün dışına çıkartırsak kök dışına B üzeri 0,5 olarak çıkacaktır. T üzeri 0,5 olarak çıkacaktır. I kök içinde paydada yer aldığından I üzeri eksi 0,5 olarak çıkar. Burada alfa ile başlangıçta yer alan sabit terimi 1 bölü 2 kök 2 ifade ediyoruz. 1 bölü 2 kök 2 ile alfayı tanımlarsak sabit terim. Nominal para talebini de yazar isek her iki tarafı P ile çarptığımızda nominal para talebi ortaya çıkar. Alfa çarpı B üzeri 0,5, T üzeri 0,5, I üzeri eksi 0,5 ve çarpı P biçiminde yazabiliriz. Şimdi dikkat ederseniz işlem amacıyla para talebini etkileyen faktörler ortaya çıktı. Bunlardan birincisini tartışalım. Bu aracı kuruma ödenen komisyon miktarı. B ile gösterdiğimiz değişken. Dikkat ederseniz üzeri 0,5 pozitif bir değişken olduğuna göre B ile para talebi arasında doğru yönlü bir ilişki vardır. Eğer aracı kurumların aldığı komisyon miktarı artar ise para talebi azalır. Yine T üzeri 0,5 olarak karşımıza çıktı. Bu da şunu gösteriyor. T ile geliri göstermiştik. Kişinin geliri ile para talebi arasında doğru yönlü bir ilişki vardır. Kişinin geliri arttığı zaman para talebi artar. I üzeri eksi 0,5. Bu şunu gösteriyor. Faiz oranı yükseldiği zaman üzeri eksi 0,5 olduğu için para talebi azalır. Dikkat ederseniz faiz oranı tekrar para talebi fonksiyonuna dahil edildi ve işlem amaçlı para talebi geliştirdiğimiz bu model faiz oranına dahil edildi ve para talebi ile faiz oranları arasında ters yönlü bir ilişki var. Bakın yine başa geri geldik. Klasik iktisatçılar para talebi fonksiyonunda faize yer vermemişlerdi. Keynes para talebi fonksiyonuna faizi dahil etti spekülatif para talebi aracılığıyla. Milton Friedman ve onu takip eden iktisatçılar Keynesyen para talebi, spekülatif para talebini eleştirince ve geliştirdikleri modelde faizi tekrar dışarıda bıraktılar. Keynesyen iktisatçılar geliştirdikleri işlem amaçlı para talebinde de faiz oranının yer alması gerektiğini, ters yönde etkilediğini ortaya koydular. İşte bütün mesele para talebiyle faiz oranları arasındaki ilişkiden kaynaklanıyor. Bu ilişkinin yönü üzerinde bütün tartışmalar yürüyor. Ancak Baumol Tobin'in geliştirdiği işlem amaçlı para talebinde de faiz oranı para talebini ters yönde etkiliyor. Bir sonraki dersimizde bu faiz oranının para talebinde yer alıp almamasının önemini ortaya koymaya çalışacağız.